Sen olsan bari.
Sen olsan bari. Sen olsan bari.
Sen olsan bari. Sen olsan bari.
Giriyorum.
Gel. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok enteresan bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Aleyna Tilki'nin yeni şarkısı Sen Olsan Bari çıktı. Biz de ekipçe çok sevdik, sürekli söylüyoruz. Klibin, e, müzik klibinin en sonunda Aleyna elinde bir satırla şöyle e, pembe, hatta şu ekranda görüyorsunuz, pem, pembemsi bir ananası kesiyor.
Ama muntazam böyle bir kesmek yok.
Evet.
Muhteşem kesiyor.
Tek hamlede.
Şak diye ikiye kesiyor. Biz de bugün Aleyna, Aleyna Tilki ananas kesme challenge yapacağız. Kapışma gibi kapışma.
Aynen. Onun gibi kesmeye çalışacağız. Bakalım kesebilecek miyiz?
Evet ama öncesinde Fırat'cığım ne yapacağız? Ee, ananasları e,
Ananasları bir sprey boyamız var arkadaşlar.
aynen.
Ananasları hepimiz ilk önce tek tek boyayacağız. Güzelce boyadıktan sonra herkes satırın başına geçecek.
Aynen. Klipteki gibi yapmaya çalışıyoruz ananasları.
Tabii her şey aynı.
Şu an gördüğünüz gibi yapmaya çalışacağız ananasları. Ekranda gördüğünüz gibi yapmaya çalışacağız.
Bedenime göre pembe bolero bulamadım. Yoksa onu giyip kesecektim.
Ben o yüzden pembe giydim. Klipteki gibi giydim.
Vay, harbi aynısı.
Aleyna böyle giyiniyor çünkü.
Evet, fark ettim.
Önce boyayalım mı?
Hadi boyayalım.
Başlayalım. Takalım şunları da.
Evet. Ben bir tane boyayıp sana vereceğim sonra, olur mu?
Tamam. Çünkü üç tane yok.
Bak.
<laughs> Yok. Sen olsan bari.
Sen olsan bari.
Sen olsan bari.
Yabancı şarkı gibi. Sen olsun bari. Sen olsun bari.
Elinde tutmayın isterseniz. Koyun ve yapın.
Teşekkürler.
Teşekkür.
Yani tam kliptekinin rengi gibi değil ama çok yakın.
Yakınla.
Bayağı yakın ya, bayağı yakın.
Yakın, yakın. Orada biraz daha açık açıkçası ama okey yani yer, yer.
Okey okey, yer, yer.
Şimdi istiyorsanız yavaştan Aleyna, Aleyna Tilki ananas kesme kapışması başlasın mı?
Ananas kesme challenge. Başlasın.
Başlasın.
Arkadaşlar hepsini boyadık. Ee, şu an tekrar ekranda görüyorsunuz Aleyna Tilki'nin klibinde nasıl ananasları böyle ikiye böldüğünü, mükemmel.
Laps.
yüzde elli yüzde elli bölmüş yani.
Evet abi, yani tam.
Biz de bunu yapmaya çalışacağız. Bu arada bir hareketi vardı, böyle kafadan şöyle getiriyor.
Evet böyle.
Ee, bu çok tehlikeli. Bunu lütfen hiçbir yerde siz denemeyin. Biz deniyoruz şu anda.
Sakın.
Ee, kim başlasın? Başlamak isteyen var mı? Gönüllü olmak isteyen?
Ee, bence sen başla.
Tamam, ben başlayayım.
Sen kessen
En
Sonra
bari.
şu ortadakini.
sonra ben, sonra Fırat.
Sen o, ha, sen olsan bari. Ar, a, a, arkadan çekin.
Tam da en sonunda öyle diyor bu arada.
Sen olsan bari.
Evet.
Şş, yapıyor değil mi?
Ya şu aynen.
Tamam. Herkes ikişer tane olsun.
Sen olsan.
Üç.
Tamam.
Bak.
Herkes
Sen olsan bari.
daha kesemedi ortadan ikiye, şey, pekmezini akıttı ya.
Ya. Arada kaldı böyle
Olmadı.
Sen
Olmadı Melih.
oğlum böyle.
kesmesen mi bari?
İkiye bölemedim bile ya.
Olmadı. Bu hakkında
Oğlum Aleyna bunu tek seferde yapmış olma ihtimali yok bence. Bilmiyorum.
bilmiyorum. Bence Aleyna
Bilmiyoruz. Biz orada tek
Ya da
yetenekli bir arkadaşım.
seferde görüyoruz.
Aleyna gel istiyorsan burada bize gösterebilirsin konuk olarak. İkinci hakkıma geçiyorum.
Bak Melih, daha ileriden kes çünkü bir kısmını kesiyorsun, yerine
Evet.
Tamam tamam. Bak bu sefer yapacağım.
geçmiyor.
Tam Aleyna gibi söyleyeceğim.
Evet ha.
Sen o bak o moda gide ben demin ben demin o moda giremedim.
Kilit nokta o.
Sen olsan bari. Sen olsan sen olsan bari. Bir hakkım daha olsa bari mi?
Bir hakkım da alsa bari.
Olsun, buna
Ol ol, buna bir şey yapmadı.
Bak bak tamam tamam. Tamam sen olsan bari, sen olsan bari.
hiç zarar gelmedi buna.
Bu nedir ya?
Teşekkürler. Teşekkürler. Bak Aleyna versus
Melih, senin niye klip çekemediğini
Ha?
Melih ya.
anladım ben ya.
Çık çık bana bırak çık.
Olmadı ya. Olmadı. Tamam. Tamam yap abi yap.
Tam hayaller ve gerçekler gibisin.
Tamam gel gel.
Bak. Ne diyordu sen olsan bak.
Dur dur dur. Bir şey diyeceksen söyle.
Sen olsan bari diyordum.
Mükemmel.
<laughs> Bak kesiyorum bu. Sen olsan bari.
Hah!
Kırıldı. Yo olmadı olmadı. Ama senden daha iyi.
Oğlum yer benden daha iyi. Yani şu.
Ama ortadan ikiye bölemedik, anladın mı bak.
Abi aynen, yine ortadan ikiye gitmedi ya.
Abi kız ikiye böldü oğlum. İkiye böldü kız.
Tamam hemen ikincisini de hallediyorum onu.
Ya al, al buradan al.
Al oradan.
Bak. Bak abi şu görsele bak ya.
Allah Aleyna helal olsun.
Şu ekteki görsele bak ya.
Abi.
Lütfen ekteki görsele bakınız yani. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz şu an.
Abi süper.
İkiye bölmüş oğlum. Şu yok yani bizde.
Bak bak dur. Hayır bir de şuradan vursam okey.
Yukarıdan vuruyor oğlum.
Ta buradan getiriyor ya.
Evet abi evet.
Ama orada kat vardır belki.
Alper, fokus senin işin. Fokuslan kardeşim.
Evet. Fırat sen de elini çek de. Belli olmaz şimdi Alper'in nasıl fokuslanacağı. Sen olsan bari. Al işte. Mediacraft usulü bu kadar.
Olmuyor olmuyor.
yüzde elli değil abi yine.
Abi bunu
Değil.
Olmamış yani.
yapamazsın.
Olmamış.
Bunu yapamazsın.
Zor.
Gel bakayım.
Fırat. Eski Aleyna'lardan gel.
Şarkıyı biraz daha geriden alacaksın. Yuvanı görsem, sen son, alsam, sen olsan bari.
Aleyna'nın fan club'ından Fırat Sobutay.
Şarkıyı yanlış söyledim, ondan oldu.
Tek, tekrar vurulu bir şey olmadı.
O yüzden. Rezalet ya, rezalet.
Oğlum benim konsantre şeyim
Bizim belki pembenin tonunu tutturamadık. O yüzden belki olabilir.
O yüzden mi olabilir?
Olabilir.
Acaba bir de pembe peluşumuz yok üstümüzde.
Olabilir. Ayıcık da yok. Ayıcık da yok.
Şunguya Taringua.
Çok yavaş oldu. Çok yavaş oldu ve ortadan olmadı Fırat'cığım.
Çok yavaş vurdum. Ortadan olmadı. Yine beceremedik.
Evet.
Hemen diğerine geçelim.
Bir efsane mi şu an test ediyoruz acaba ya?
Bir efsane, bir Aleyna Tilki efsanesini test ediyoruz.
Şuradan gelin mi?
Gel ama şarkıyla gel.
Ya o daha çok Aleyna değil de böyle kasap Rüstem oluyor.
Benim olsan. <laughs> Tabi tabi. Olsan bari.
Ha! Dur lan, satıra dikkat et, satır koy.
Vay.
Yani bak.
Yani yok tam elli değil ama altmışa kırk yani.
Bak.
Ya.
altmışa kırk, yetmişe otuz, yetmiş beşe yirmi beş.
Yani ama en başarılı sonuç.
Evet. Yok yok çok iyi yani.
Evet.
İçimizdeki tilki sensin.
Yani evet Fırat, Aleyna Tilki en yakın olan sendir ama yine de bir Aleyna değil.
Eyvallah.
Değil,
Değil tabi canım.
Gönül ister ki Aleyna gelsin kendisi kessin.
kesinlikle değil. Aleyna duy sesimizi.
<laughs>
<laughs>
Gel buraya, birlikte ananas keseceğiz.
Arkadaşlar bir videomuz daha, bu acayip bir teklif oldu bence. <laughs> Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Ee, kend...
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Kendinize bakın.
Bye bye.